Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Rıdvan Beşkaya kardeşimiz soruyor. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Hocam inşallah iyisinizdir. Ve Aleyküm selam ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Elhamdülillah kardeşim. İyi olmaya çalışıyoruz. İnşallah iyi oluruz. Hocam derslerinizden dolayı Allah sizden razı olsun. Çok faydalı. Allah hepimizden razı olsun inşallah kardeşim. Rabbim faydasını hasıl etsin inşallah. Hem bize hem nefsimize hem de sizlere inşallah. Hocam ben Almanya'da yaşıyorum. Ve burada birkaç kardeş belli bir fetvaya dayanarak 3 grup insanı tekfir ediyorlar. Şu tekfircilik hastalığından bakın kardeşler. Yani bak soru tekfirle ilgili anladım yine. Tekfir etmek başka bir şeydir. Tekfircilik yapmak başka bir şeydir. Tekfir şer'i bir şeydir değerli kardeşim. Kul ya eyyuhel kafirun la a'budu ma ta'budun. De ki ey kafirler, ben sizin taptıklarınıza tapmam. İbadet ettiklerinizi ibadet etmem. Ve la entum abidun ma a'bud. Siz de benim inandığıma inanmazsınız. Ve la ene abidun ma abettum. Ben sizin taptığınıza, ibadet ettiklerinize ibadet etmeyeceğim gibi. Ve la entum abidun ma a'bud. Siz de benim inandığıma, taptığıma inanmayacak, tapmayacak ve ibadet etmeyeceksiniz. O zaman lekum dinukum veliye din. Sizin dininiz size, benim dinim bana. Bu suret kendi başına tekfir etme suresidir değerli kardeşlerim. Tekfir ama kimi? Ama nerede? Ama ne zaman? Nerede tekfir yapılıyor? Cenab-ı Hak burada insanların birbirinden ayırırken sizin dininiz size, benim dinim bana derken ne zaman ve nerede söylemiş bu ayet-i kerimeyi, buyurmuş bu ayetlerle bu hükmü. Ha bu başka şey. Dolayısıyla bakınız hep günümüzde okula çocuk göndermek küfür müdür? Vergi vermek küfür müdür? Askere gitmek küfür müdür? Cehalet mazeret midir değil midir? Cehaleti mazeret kabul edenler kafir olur mu olmaz mı? Efendime söyleyeyim, dernek açmak, vakıf açmak, lokal açmak küfür müdür değil midir? Oy vermek küfür müdür? Oy verenleri tekfir etmemek küfür müdür? Böyle gündemle ilgili, güncel, yani şu son 21. yüzyılın meselesi bunlar. Değerli kardeşlerim, başlık itibariyle oy vermek diye bir başlık yok ki İslam tarihinde. İslam fıkhında, İslam akaidinde. Oy vermek diye bir şey mi var ya? Bu oy verme dediğiniz şey ne zaman çıktı? Şurada 50 yıllık, 60 yıllık geçmiş olan bir şey. Dolayısıyla bunlar güncel meseleler. Güncel meselelerle ilgili ilim ehli olmayan, alim olmayan kardeşlerimiz bunu özellikle birbirlerine kullanma. Sen particileri tekfir etmedin mi? Ha, sen kafir olursun. Sen çocuğunu okula gönderenleri tekfir etmiyor musun? Ha, sen müşriksin şeklinde korkunç bir hata içerisindeler. Böyle şeylere kesinlikle girmeyin. Tamam da hocam filan hoca YouTube'da böyle diyor. Hangi hoca kardeşim?
Hangi hoca? Hangi hoca bunu söylüyor? Ne hocası ya? Bakın şunu ben Allah nasip ederse bundan sonra daha çok işlemeye başlayacağım. Daha çok yoğun olarak üzerinde duracağım değerli kardeşler, değerli dostlar, değerli Müslümanlar. Hoca dediğin kim senin hoca? Mesela sana göre ben bir hocayım değil mi? Yani okumuşum, yazmışım falan filan, tamam. Hocayım değil mi ben? Peki neyin hocasıyım ben? Hangi düzeyde hocayım? Senin televizyonda izlediğin, videolarını izlediğin, efendim çocuklarını okula gönderen insanlar kafirdirler, bunlara kafir demeyen de kafirdirler diyenler kim? Ya da yine senin izlediğin partilere oy vermek vaciptir. Böyle göbeğine kadar sakallı olan maymun kılıklı adamlar değil mi? Ha, kim, ne hocası bunlar Allah aşkına kardeşim? Hoca dediğin şey ne? Hoca demek Türkiye'de aslında hoca kelimesi hüccetten gelir. Yani delildir. Söylediği zaman sözü dinlenir ve söylediği zaman, fetva verdiği zaman ona uymak zorundasın. Hoca bu demektir. Biz neyin hocasıyız Allah aşkına? Şu televizyonda konuşan şu Yaşar Nuri neyin hocası? Efendim ilahiyatta profesörmüş. Ne zıkkım olursa olsun ya. Adamın üniversitede profesör olması bir şey ifade etmiyor. Hoca demek, hüccet demek maksimum ve minimumlara olan şeydir. Minimum mezhepler arasında mukarran yapabilecek ilmi güce sahip insan demektir. Maksimum demek meseleler hakkında fetva verecek ve içtihat edecek insan demektir. İzliyorum ben, esefle izliyorum. YouTube konuşmalarına bakıyorum. Ben şöyle düşünüyorum demeye başlıyorlar ya şu profesörler, doçentler. Yani ben çok sinirleniyorum. Ben şöyle düşünüyorum diyor. Ya sen kimsin ki böyle düşünüyorsun kardeşim? Senin İrab'da mahallin ne Allah aşkına? Ben profesörüm. Ne profesörü ya? İslam'da profesör diye bir şey var mı? Ne profesörü? Sen neyin profesörüsün? Sen neyin profesörü? Sen iki tane ayeti yan yana okumaktan acizsin ya. İki tane hadisi senetleriyle okumaktan aciz bir insansın ya. Sen İslam hukukunda verilen fetvaları, özellikle mirasla ilgili verecek fetvaları konuşmaktan aciz bir insansın. Neyin hocasısın sen? Neyin profesörüsün? Biz sizin ne profesör olduğunuzu biliyoruz. Siz de biliyorsunuz aslında. Fakat laf ebeliği, laf cambazlığıyla işi götürüyorsunuz. Ve bu kardeşlerimize de bu manada sesleniyorum. Rıdvan kardeş, Rıdvan Beşkaya kardeşim ve emsali kardeşlerimize. Piyasada konuşan insanlar alim değiller, başta kendi nefsim olmak üzere. Biz sadece düşünüyoruz. Okuyoruz, yazıyoruz ve bu düşündüklerimizi paylaşıyoruz acizane.
Buna uyarsınız, uymazsınız. Kabul edersiniz, etmezsiniz. Benim örneğimdeki olan bütün insanların konuşmaları kendilerini bağlar. Şimdi siz meseleleri bilmediğiniz için değerli kardeşlerim, adam birisi konuşuyor, diyor ki bak diyor Tahavi akidesinin filan sayfasında İmam Tahavi şöyle söylüyor. Nesefi şöyle söylüyor. Kurtubi şöyle söylüyor. Begavi şöyle söylüyor. Bu isimler yabancı geliyor size değil mi? Hele bir de altında filan kitabın, filan ciltinin, filan sayfasında yazdığı zaman piliniz bitiyor arkadaşlar. Piliniz bitiyor. Zannediyorsunuz ki o bu allame bir adam. Yok böyle bir şey ya. Böyle bir şey yok. Türkiye'de meselelere hakim ve meselelerle ilgili, özellikle güncel meselelerle ilgili içtihat edecek adam yok piyasada. Zaten bu kavgaların, bu dövüşlerin bütün sebebi bu. İlmi münazara yok ortada. Kavga var, horoz kavgası var sadece değerli kardeşlerim. Ben defalarca parti ile ilgili, particilikle ilgili, particilik sistemi ile ilgili akide ve görüşlerimi ortaya koydum. Ama bu beni bağlar dedim. Ben bir Müslüman olarak böyle düşünüyorum. Çünkü okuyorum kitapları. Okuduktan sonra algılıyorum. İnsanım ben, Allah bana akıl vermiş. Ve böyle düşünüyorum. Bu beni bağlar. Sizi bağlamaz. Ve siz birbirinizin arasında benim düşündüğüm şeyden dolayı kavga yapamazsınız. Buna hakkınız yok. Filan hoca nedeniyle de kavga yapamazsınız. Böyle bir hakkınız yok. Yahu hatta İmam Ebu Hanife ve İmam Şafii'nin vermiş olduğu fetvalardan da dolayı dahi kavga yapamazsınız. Diyelim değerli kardeşlerim. Şimdi soruyor kardeşimiz, diyor ki Almanya'da yaşıyorum. 3 grup insan var. Burayı yani az önceki söylediğim o ilkeyi anlayın. Alimlik başka bir şeydir. Alimlik. Ben her zaman söylüyorum. Alim dediğin an ben İmam Ebu Hanife anlarım. Başkasını anlamam kardeşim. Ben edebiyata karnım tok. Demagojiye karnım tok. Tamam. Alim dediğin an İmam Ebu Hanife anlarım ben kardeşim. Tamam, benim mezhep imamımdır. Ve onun gibi bütün mezhep imamlarını anlarım. Onun gibi bütün müçtehitleri anlarım. Tamam. Efendim Mustafa İslamoğlu şöyle diyormuş. Mustafa İslamoğlu kim ki ben Mustafa İslamoğlu'nun görüş ve düşüncelerini alayım? Kendisini bağlar. Benim görüşlerim nasıl beni bağlıyorsa o da onu bağlar. Tamam. Neyse. Hızlıca devam edelim. 3 grup insan var burada diyor. Efendime söyleyeyim. 3 grup insanı tekfir ediyorlar. Bir particiler, 2 oy verenler, 3 ve bu iki grubu tekfir etmeyen. Particiler, oy verenler ve bu iki grubu tekfir etmeyen. Hocam birinci ve ikinci siz de katılıyorsunuz anladığım kadarıyla. Yani particiler ve oy verenler. Ya ben particileri nasıl tekfir ediyorum? Oy verenleri kim diyor tekfir ettiğimi? Ben bu konudaki görüşüm şu kardeşim. İslam'da particilik yoktur. Particilik sistemi ve düzeniyle İslam yeryüzüne hakim olmaz. Bu Resulullah'ın metoduna aykırıdır. Kur'an'ın öğrettiği metoda tamamen aykırıdır. Bunu her türlü platformda tartışmaya hazırız. Oy veren insanlara gelince Oy vermenin hükmünü, hukukunu, akideye taalluk edenini, amele taalluk edenini, oy verdiği zaman oy verme işleminin ne manaya geldiğini bilmeyen insanlar, anlatılmamış insanlar, cahil kalmış insanlar, biçare kalmış insanlar tekfir edilemezler. Tamam mı? Tekfir edilemezler. Bu konuda ayet ve hadis doludur. Dolayısıyla ben her oy veren insanı tekfir edecek cesareti nasıl bulabilirim kendimden? Allah'tan korkarım ya. Nice, yani ne demek istiyorsun hocam? Hemen açıkça söyleyeyim. Ben nice insanlar gördüm. Kafasında sarık, yüzünde sakal, gece gündüz ibadetle meşgul olan, kendi çapında bir şeyle böyle okuyan yaşlı amcalar, yaşlı kadınlar gördüm. Erbakan'ı kellesini kessen ayrılmaz Erbakan'dan. Erbakan'a oy veriyor. Niye oy veriyorsun dediğim zaman yavrum şeriatı getirecek yegane adam bu diyor. Kellesini kessen o adama CHP'ye oy verdiremezsin, HDP'ye oy verdiremezsin, AK Parti'ye oy verdiremezsin. Hiç kimseye vermez. Sırf şeriatçı oluşundan dolayı. Şeriatçı kafa yapısı oturmuş adama. Erbakan Hoca bu ümmetin içerisinde şeriatı getirecek adamdır diyor. Bu adama sen bu işin Erbakan Hoca ya da başka hocalar fark etmez. Yani bu insanların bu yöntemleriyle İslam'ı getiremeyeceklerini ve getirmelerinin mümkün asla olmadığını, tam tersine bu metodun Allah ve Resulüne muhalif bir metot olduğunu anlatmadığın müddetçe bu adama bu tebliğ, bu beyan iletilmediği müddetçe bu adam tekfir edilemez. Nokta. Tamam. Bu adam tekfir edilemez. Tekfir edenler Rablerine hesaplarını verirler. Mahşer gününde hesaplarını verirler. Benim bu konudaki görüşüm budur. Bir de üçüncü grup varmış. Ne kardeşim, hangisi bu? Bu iki grubu tekfir etmeyen. Yani particileri de oy verenleri tekfir etmeyen. Anladığım kadarıyla siz üçüncüsünü düşünüyorsunuz. İnşallah yardımcı olursanız sevinirim. Allah sizi sevsin ve ilminizi artırsın. Esselamu aleyküm ve aleyküm selam ve rahmetullah. Kardeşim neydi bu kardeşimin ismi? Rıdvan Beşkaya kardeşim. Bu meselelere girdiğimiz zaman benim biraz böyle hararetim yükseliyor. Hakkınızı helal edin. Geçenlerde bir kardeşimiz sormuş bana. Yani bir soru sormuş. Ben de cevap vermişim. Sonra bana mesaj atmış. Efendim sen nasıl hocasın? Sen nasıl böyle konuşuyorsun? Sinirli kızar gibi konuşuyorsun filan. Beyefendi, senin sorduğun soruya senin istediğin gibi mi konuşacağım ben? Sen benim babam mısın? He? Sen bir şey soracaksın. Ben de senin hoşuna gidecek şekilde, üslubumu senin hoşuna gidecek şekilde ayarlayacağım. Konuşmamı senin hoşuna gidecek şekilde ayarlayacağım. Sen kimsin ki? Sen benim bir kardeşimsin, bir müminsin, bir Müslümansın. Müslümanca soru soracaksın, gerisini soru sorduğun adama bırakacaksın. Hem soru soracaksın, hem de sorunun cevabını da yönlendirerek hocanın cevap vermesini isteyeceksin. Böyle böyle saygısızlık olmaz. Dolayısıyla ben soru soran kardeşlerimize cevap veriyorum. Şu anda 31. sorudayım. 11 soru cevaplandırdım. Terlemeye başladım, yorulmaya başladım. İnsanız biz kardeşim.
Sohbete başlarken bitirme esnasındaki yaşadığım psikolojik dünyayı bir ben bilirim, siz bilemezsiniz. Dolayısıyla soru sorduğunuz zaman ben cevap veriyorum ya. Mesela bugün yorgun değilim, üzgün değilim, insanım ben ya. Benim ruhsal dünyamda bin bir çeşit şeyler gelip geçiyor. Bugün gayet rahatım, Allah'a hamdolsun. Ama benim konuşma üslubum böyle değerli kardeşlerim. Benim tarzım böyle. Rabbim beni böyle yaratmış. Dolayısıyla ben böyle hi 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 yapıp böyle dişlerimi açıp konuşamam. Gece gündüz kaşlarımı çatıp da konuşamam. Bu neyse Cenab-ı Hak ne vermişse yani adımız Hıdır, elimizden gelen budur şeklinde söyleyelim ve böyle davranırız biz. Doğal halimizde davranırız. Ondan dolayı bu kardeşimiz Akın Sönmez kardeşimiz mi? Yok, Rıdvan Beşkaya kardeşimiz bu konuşma tarzımızdan dolayı yanlış anlamasın, hakkını helal etsin inşallah. Ve selamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu.